Merhabalar. Selamlar. Merhabalar. Merhabalar. Selamlar. Merhabalar. Selamlar. Günaydınlar. Biz bugün cumartesi. Biz bu yavru kuşları, bir tane bizde misafir kedicik var. Bir de bizim oğlumuz var. O misafir kedicik bizde bir hafta kadar kaldı. Bir 6 gün değil mi? 5, bugün 6. günü. Şimdi onu evine götürüyoruz. Ama bizim evde de temizlik olduğu için biz de oğluşumuzu aldık. Bugün birazcık gezeceğiz. Böyle bir değişik, biraz renkli bir haftasonu geçireceğimiz için bir vlog açayım dedim. Aslında geçen haftasonu çekecektim. Çünkü dövme <laughs> yaptırdık. Dövmem var artık. Ama başladım ben vloga sabah. Sonra işte kahvaltı falan hatırlamıyorum. Sonra dövme yaptırmaya başladıktan sonra acısından ben unut vlog çekmeyi. 5 saat falan sürdü. 5 saatten fazla bile sürmüş olabilir. Ama tabii değdi. Dövmemi sonra konuşuruz. Şimdi şu Johnny'yi bırakacağız. Çok miyavlıyor gerçekten. Aşırı yeşil kutu. Lelo kutusu. Lelo'yu salacağımız için, salabileceğimiz için koltuğun üstüne şey serdik. Oğuşum bu arabayı hiç görmedi. Aynen. Bakalım bu haftasonu bizi neler bekliyor. Şimdi biz küçük kediciyi bıraktık. Benim oğluşum burada. Ben sabah kahvemi içmediğim için bir yere uğrayıp kahve alalım dedik. Nerede ki bir yerde? Nerede orası?
NATO yolu.
NATO yolu. Orada Robert's Cafe diye bir yer vardı. Oradan kahve aldım. Hatta dediler ki aa bu eski demlenmiş. Biz de hemen yenisini demleyelim. 5 dakika falan bekledim. Zorla large sattılar. Orası ayrı bir konu. Yani bitiremem diyorum o kadarını. Parasını da falan değildim asla. Neyse, large'ı da aldım. Garip bir davranışlar falan. Ve kahvenin tadı o kadar kötü ki yani. Bir yudum içtim ve bıraktım. Şu an kahvesiz ve mutsuz. Ve anlamıyor bir şekilde. Yani anlamsız hareketler yani. Ben de small istiyorsam small. Neyse. Umarım kendime daha güzel bir kahve bulurum.
Şimdi Kuzguncuk'a geldik Beykoz'dan. Bir gözlük işimiz vardı, onu hallettik. Çok açız yani. Saat kaç oldu? 12 mi? Ben açlıktan ölüyorum. 12'yi de geçti hatta.
Aynen saat 1.
Kahvemi daha yeni içebiliyorum. Kuzguncuk'ta Pulat çiftliği var. Oraya geldik. Birazdan kahvaltı yapacağız. Kahvaltımızı da çekerim. Ama tabii bu enerji düşüklüğüm hemen kahvaltıdan sonra bitecek ve size biraz etrafı gezdireceğim.
Pastırma mı?
Aynen. Şurada otlu omlet söyledik. Burada çıtır yufkaları varmış. Kıymalı, ıspanaklısı da var. Sucuğunu deniyoruz. Bir de pastırmalı bir şey gelecek.
Sağ olun.
Teşekkürler. Şimdi ekmeklerinde tarçın var. Kadir de sucuğu. Diyor ki sucukta tarçın var. Ama tabii ki de ekmekte olduğu için. Bu arada sucukları çok iyiymiş. Ve şuna bayıldım. Şu kıymalı çıtır yufkaya da bayıldım. Mutlaka deneyin. Kuzguncuk'a geldiğimizde 3 yere uğruyorum. Bir tanesi kitapçı köşede, adını unuttum. Nail Kitabevi. Bir tanesi de Homemade Therapy. Oradan Homemade Therapy'den el kremi aldım. Yine gösteririm neler aldığımı. Bir de lavanta yağı aldım uçucu. Yastığıma damlatıvereceğim. Şimdi Gümüşçü'ye gidiyorum. Bir tane gümüşçüm var. Kuzguncuk Caddesi'nden Homemade Therapy'den biraz ilerliyorsunuz. Ana caddeye çıkınca solda. Fırının yanında bir tane fırın var. <laughs> Halka küpe aldım. 2 tane gümüş. Fiyatı uygun ve kararmıyor falan, güzel saklanıyor. O yüzden hep buradan küpelerimi vesairemi alıyorum. Klasik modeller ama mesela zincir almak istiyorsanız, halka küpe almak istiyorsanız gibi modeller var. Bir de Kuzguncuk'a gelmişken ne dedik? Nail Kitabevi, Homemade Therapy, Gümüşçü. Bir de benim bir arkadaşım var, eczacı burada. Renkli şeylerimi ve bütün vitaminlerimi ondan alıyorum. Ona uğrayıp hoşbeş edip birazcık vitamin alacağım. Zaten ben şu an tek, tek başıma dolaşıyorum. Kadir tanıdıklarını mahallesine dönmüşken tanıdıklarını görüp sohbet ediyor Leo ile birlikte. Şimdi o eczaneye gidiyorum.
Merhabalar. Selamlar. Kuzguncuk'taydık. Biz orada yavruş bir kedi gördük. Dünyalar tatlısı. Ve sahiplendirmeye karar verdik yakın bir arkadaşımıza. Onur'u biliyorsunuz. Doğan Hisarlı. Sonra o kedişkoyu kilise vardı. Onun bahçesinden aldık. O kadar tatlı ki. Şimdi akşam gideceğiz, onu çekerim size. Kedişkoyu aldık kilisenin bahçesinden. Veterinere koştur koştur. Çok şükür bir şey yokmuş. İç dış parazit yaptılar. Küçücük bir karne. Karnesini aldık mı ya? Pasaport verdiler mi? Herhalde karnesi olması lazım. Küçük bir karnesi olması lazım. Hatırlamıyorum. Pet Shop'tan bir şeyler alındı. Şimdi Onur evine götürdü. Ay çok zor ayrıldım. Mik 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 kucağımda gezdim birazcık onunla. Minnoşko. Eve geldik. Dinleniyorum. Akşam yine çıkacağız. Bu sırada da Kuzguncuk'tan neler aldığımı gösterebilirim. Şimdi küpelerimi göstereyim. Bu arada gösterdiğim gümüşçü sadece nakit çalışıyor. Bilginiz olsun. Odaklarsa inşallah. Ay yastık o kadar renkli ki odaklatamadım. Solmayacağını umuyorum yine. Bunları çok sevdim ya. Bir de böyle bir şey aldım. Şöyle yuvarlak takasım var. Homemade Terapi'den de bu arganlıydı. El kremi aldım. En sevdiğim krem. Pardon, shea butter'lı. Shea butter'lıymış. Bayılıyorum gerçekten kokusuna. Keşke kokuyu da koyabilsem. Bayağı gidiyor. Bir tane bitirmiştim. Bir 8 ay 9 ayda falan bitirdim. Bir de lavanta yağı aldım. Bu arada oradan portakal vesaire yağı da alabilirsiniz. Nasıl oluyor? Portakal yağını duş alırken duş mermerine falan koyup şey yapabiliyorsunuz. Böyle birden buhar olunca güzel oluyor. Biraz dökebilirsiniz duşakabinin içinde. Hoş oluyor. Ayrıca bu buhudanlık gibi şeyler kullanabilirsiniz. Onun içine koyabilirsiniz ve odanın havasını güzelleştirebilirsiniz. Ben lavanta aldım. Ne yapacağım? Arkadaşım Damla'dan görmüştüm. Yastığıma pıt birer damla dökeceğim ki rahat uyuyayım. Bakalım. Selamlar. Getir Büyük'te indirim vardı. Sebze indirimi. 100 lirayı geçtiğinizde 20 liralık sebze alabiliyordunuz. Ben de nane, ayıklanmış maydanoz, mantar, taze fasulye, patates, mor soğan aldım. Soğan turşusu yapacağım. Şu chicken tenders'lardan aldım iki paket. Bir de şey çok güzel. İnegöl köftesi de aldım. Deneyeceğim. Siz söyleyin. Somonu çok güzel. Kesinlikle. Yarın ondan yapacağım için aldım. Tavsiye ederim.
Selam. Şimdi arkadaşıma giderken bir şeyler götüreceğim. Yiyecek. Makarna yapıyorum. Metro Şef makarnası. Benim meşhur en sevdiğim makarna. Metro Şef'in makarnalarını alıyorum. Bugün penne yapıyorum ama normalde kıvırcık gibi olan burgu. Ondan yapıyorum. Çok seviyorum. Sonra üstüne bir de şöyle yapıyorum. Biraz pişiriyorum al dente kıvamında. Sonra kremayı hafif kaynatıp yine Metro Şef'in pesto sosundan boca ediyorum. Sonra biraz da azıcık da onun içinde çeviriyorum makarnayı ve mükemmel oluyor. Harika. Kesinlikle deneyin. Makarna olurken ben de bugünlerde kullandığım vitaminlerden bahsedeyim. Umka kullanıyorum. En az 2 günde bir içmeye çalışıyorum aslında. Hani hastalık zamanı için diyor ama korona dönemi kritik olduğu için 20-21 damla sanırım. Gece yatmadan önce alıyorum. Bir de Ümünol alıyorum. Ümünol kapsül. İçerisinde neler var? C vitamini var, beta glukanlar var. Ve artı olarak bir de bulabilirsem D vitaminim nerede? Hayda, çantamda sanırım. D ve B vitamini karışık bir tane şey içiyorum. Onu da yazarım alta. Bir de saçım için bir şey yaptım. Onu göstermek istiyorum size. Şimdi sinameki çayı biliyorsunuz. Sinameki çayına böyle bir çay bardağı kadar onu demliyorum. Bir çay bardağı kadar. Sonra içine bu Demix Jack şeylerinden bir tane koyuyorum. Kırıyorum. Bir de bir tatlı kaşığı tatlı badem yağı koyuyorum. Saçıma sürüp yarım saat bekletiyorum. Ve yarım saat sonra yıkıyorum. Ne işe yarıyor? Sağlıklı bir şekilde uzamasını, gürleşmesini ve yeni saç çıkmasını işe yarıyor. Ben yıllar önce denemiştim ve saçlarımı çok güzel uzatmıştı. Sonra tekrar kestirdim. Şimdi tam böyle ara boy uzatmak istediğim böyle aslında güzel. Ama en azından uzamasına karar verdim. Ve en azından sağlıklı bir şekilde uzasın istiyorum. O yüzden bu kürü haftada bir yapmaya karar verdim. Haftada bir onu yapıyorum. Saçlarımı sürüyorum. Bir tane banyo bonesi var ya, şöyle şeyler. Onlardan takıyorum. Yarım saat bekletiyorum. Bu sırada maskemi vesairemi de yapıyorum. Pazar günleri <laughs> bunlar için ideal günler. Büyük ihtimal yarın yine yaparım. Instagram'dan beni takip edenler varsa Bu arkadaşı tanıyordur. Bu Leyla. Leon'un büyük aşkı diyebiliriz. Leyla'cığım ben buraya taşındığımdan beri burada. Herkes bana yazıyor. Kediyi neden almıyorsun içeri, neden almıyorsun? Bu kedişkoya ben 2,5-3 sene oldu. O zamandan beri her kapıyı açtığımda asla elleyemiyorum. Çok kaçıyor. Sadece camın arkasından. Ve ben ilk geldiğimde 4-5 aylıktı. Kardeşiyle birlikte. Kardeşi de arada geliyor. Bu Leyla kuş yatak odamın penceresinden gelip bir bakıp bakıp kaçıyordu. Ben bu arkadaşları 2,5 senedir böyle besliyorum. Asla elletmiyor kendini. Ama yazın, kışın falan bütün mamasını, vitaminlerini eksik etmiyorum. Kendisi kocaman güzel bir kız oldu. Değil mi Leyla? Değil mi Leyla'cığım? Benim Leyla kuşum. Ve Leon'un da tek kızmadığı, en sevdiği kedi kuşu. Selamlar. Cumartesi akşamından herkese merhaba. Şimdi yaptığım makarnayı sardım, sarmaladım. Öyle bir sardım ki hatta böyle
Yoğurt.
basma <laughs> aynen yoğurt sarar gibi basma kumaşından bir tane bezim vardı, ona sardım. Gören de böyle çok önemli bir yemek yaptım sanacak. Pide falan yaptım sanacak. Bayağı makarna yaptım yani. Ne yapalım? İtalyanız biz de yani. Ne yapalım? Şimdi köprü geçeceğiz. Bugün geçmemiştik. Gezdik gezdik ama bir köprü geçmediğimiz kaldı. Yorgunuz aslen. Bakalım bu akşam nasıl geçecek. Şimdi gideceğiz. Kedişko'yu seveceğiz. O bize enerji verir diye düşünüyorum. Odaklan. Günaydın. Pazar sabah 9. Benim için biraz pazar sabahı için erken bir saat. Şimdi sabah rutinlerimi yapacağım. Hava çok yağmıştı. Biraz dışarı çıkmak istiyordum. Bisiklet falan sürmek istiyordum. Sahile gitmek istiyordum. Ama o kadar yağıyor ki bardaktan boşanır gibi. Çok kötü. Şimdi sabah rutinlerimi yapacağım. Hindistan cevizi yağıyla ağzımı çalkalayacağım. Sonra dil temizleyicimle temizleyeceğim.
Şimdi sirkeli su içeceğim. Mideme boş olarak ilk onun girişini istiyorum. Çünkü o zaman mideni bütün yemeklere karşı bütün güne hazırlamış oluyor. Hem de karın şişliğimizi bir nebze olsun önleyen yardımcılardan bir tanesi. Pankek yapacağım. Badem unuyla yapacağım. Yarım su bardağı, biraz da normal un katacağım. Yarım su bardağı <laughs> badem unu, yarım su bardağı normal un, bir su bardağı süt, bir yumurta, azıcık da yağ.
Hello. Şimdi dışarı çıkmadan önce maske yapacağım bir tane ki yüzüm biraz parlasın. Ordinary'nin bu Bloody tarzındaki maskesini yapacağım. Odaklarsa inşallah. Şöyle kırmızı. Odaklamıyor. Hah. Kırmızı. Haftada bir yapıyorum. Haftada iki öneriyor. Belki ikiye şey yaparım. İçinde asitler var bu arada. Kimyasal peeling yapıyor. O nedenle ıslak cilde uygulamamanız gerekiyor. Bol suyla yıkadım yüzümü ama iyice yıkamak lazım çünkü asit olduğu için yüzünde bir şey kalmaması gerekiyor. Tersi. Tersi girdik. Merhabalar. Selamlar. Şimdi pazar öğleden sonra herkese merhaba. Dün aldığım küpeler. Bomonti'ye gidiyoruz. Feriköy Antika Pazarı'nı bilenler bilir. Ha, nakitte çekmemiz lazım. Orada antikalara bakacağız. Göz gezdireceğiz neler var neler yok diye. Aynı zamanda Onurcuğumla buluşacağız ve Kedişko gelecek. Mok'ta buluşacağız. Biz kedimizi daha önce Mok'a götürmüştük. Her türlü hayvanımızı götürebiliyoruz oraya. Hayvanımız derken evcil dostlarımızı diyelim. Evimizin o güzel bireylerini de götürebiliyoruz. Orada buluşup birer kahve içeceğiz. Sonrasında Feriköy Pazarı gezilsin. ODİN.
Adın? Gülümse.
Feriköy Antika Pazarı'na geldik. Biraz antikalara bakacağız ama biraz kalabalık. O yüzden çok vakit harcayacağımızı sanmıyorum.
Selam. Şimdi neler aldığımızı göstereceğim. Antika pazarından bir tane kalem kutusu aldık. Bir de bizim şey koleksiyonumuz var. Broş. Şöyle iki tane minik broş aldım. Bir yere broşlarımızı da göstereyim. Hep Avrupa'dan aldığımız broşlar var. Kalem kutusu aldım. Bir de minik likör bardakları aldık. Onları da göstereyim. Şöyle. Şu ikisi tekli. Maviyle şu kristal tekliydi. Şunlar da böyle 4 tane. Bu haftasonu vlogunu burada kapatıyorum. Şimdi pazar akşamı yemeği yapacağım. Somon yapacağım. Dün Getir Büyük'ten almıştım. Bir şey yok. Zeytinyağını şey yapıp fırına vereceğim. Yanına da bir iki sebze koyarım. Herkesi öpüyorum. Böyle minik minik vloglar çekelim diyorsanız aşağı koyabilirsiniz. Çünkü sadece gezilerde çekiyordum ama şimdi gezmek o kadar da mümkün olmuyor. O nedenle böyle birkaç günlük, belki bir günlük, belki bir haftalık Gamze ile vloglar isteyen beni dürtsün. Hepinizi öpüyorum. Likelamayı, abone değilseniz de abone olmayı unutmuyorsunuz. Bye bye.